İyi günler örgü severler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir erkek bere çalışması yapacağız sizlerle. Bu atkıya takım bir bere olacak. Daha önce atkısını örerek bitirmiştim. Arnavut kaldırımı örneği kullandım ve atkımı tamamladım. Şimdi bere çalışmasını yapacağım. Örneğimiz on ilmek üzerine kurulu bir örnek. Ancak çaprazlama yapıldığı için aslında yirmi ilmekten oluşuyor. Dolayısıyla bizim bere örerken öncelikle ilmek sayımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer tek sayılı ilmek atarsak, mesela otuz ilmek atarsak, başladığımız desenle bitirdiğimiz desen aynı olacağı için şapkamızı diktiğimizde desenler yan yana gelecek. Dolayısıyla bizim bu şapkayı çalışırken on ve katları ancak çift sayılı e, ilmek atmamız gerekiyor. Yani yüz ilmek olabilir erkek beresi için. Ördüğünüz ip ve e, şiş kalınlığıyla da alakalı tabii bu. Ama minimum yüz ilmek, yüz on olamaz çünkü desenlerimiz çakışacaktır. yüz yirmi ilmek olabilir ve seksen olabilir. seksenin altında da zaten bir bere olmayacaktır. altmış ve seksen ilmekle bir çocuk beresi çalışabilirsiniz. yüz ilmek ve yüz yirmi ilmek de erkek beresi için uygundur. Ben yüz yirmi ilmekle bereme başladım. iki ters iki düz olmak üzere on dört sıra lastik örgü yaptım. Ve üzerine örneğimi dizdim. bir, iki, üç, dört tane e, desen çalıştım. Ve şimdi eksiltmelere başlayacağım. Aslında düz berelerde eksiltmelerimiz her zaman kolay olur. Ancak böyle örnekli ve desenli bere çalışmalarında eksiltme noktaları hep sıkıntılıdır. Ee, düz bitirip eğer tepeye büzgü yaparsak da çok fazla yığılma olduğu için çirkin görüntü oluşturacaktır. Öncelikle eksiltme noktasında deseni bozmadan eksiltme çok önemli. Yani hem bu görüntüye uygun bir eksiltme yapacağız, hem de e, ilmek sayımızı azaltarak Başa oturan güzel bir görünüm elde edeceğiz. Şu an desenimde yer değiştirme, yani kaydırma zamanı geldi. Desenimi tamamladım, e, ve diğer diğeriyle, diğer desenle yer değiştireceğim. Şimdi eksiltmenin tam da zamanı, çünkü gizli olması gerekiyor ve fark edilmemesi gerekiyor. O halde, e, benim bu deseni sabit, e, tutup şurada eksiltmeler yapmam lazım. Bu aradaki haroşaları yok etmem lazım. Öncelikle görselini bozmamak adına. Şimdi hemen öncelikle desenimde yer değiştirme yapacağım. Yani buraya, e, iki ters iki düz, iki ters iki düzden oluşan desenimi yerleştireceğim. İki ters iki düz olarak desenimi kuruyorum. Son olarak iki ters. Şimdi bu noktada haroşa örgümde eksiltme yapacağım. İki tane ilmeği bir araya alarak eksiltme yapıyorum. Birdenbire de eksiltme yapmak doğru olmayacaktır. Çok fazla bombe oluşacaktır. O nedenle aradaki haroşayı sabit tutacağım. Şimdi zaten desenimi yer değiştirdiğim için tümünü haroşa, e, örmem gerekiyor. O nedenle sıkıntı değil. Ama eksiltme noktam başta ve sondaki haroşa ilmekler. Haroşa örgüme devam ediyorum. Veya ters örgü. Sondaki iki ters örgüye geldiğimde yine ikisini bir araya alarak eksiltmemi gerçekleştiriyorum. Ve yine burada örneğimi diziyorum. İki ters iki düz olarak. Burada bir değişiklik yapmayacağım.
Yine eksiltme noktasına geldim. Dikey desende eksiltme yapıyoruz. Yine iki tane ilmeği bir araya alıyorum. Ve ondan sonra haroşa olarak devam ediyorum. Son iki ters ilmeğe geldiğimde yine ikisini bir araya alıyorum. Ve bu sırayı bu şekilde tamamlıyorum. İlk eksiltme sıramı tamamladım. Ve ilk sırada on iki tane ilmek eksiltmiş oldum. Şimdi tekrar aynı noktalarda eksiltme yapacağım. Tabii arka sırayı hemen hatırlatmak istiyorum. Arka yüzde e, örneğimize aynen devam ediyoruz. Eksiltme işlemi yapmıyoruz. Sadece ön yüzde eksiltme yapıyoruz. Eksiltme noktamızı zaten biraz önce desende belirlemiştik. Şu çubuklarda eksiltme yapmıştık. Yani çubukların yanındaki haroşalarda. Şimdi desenimiz değişti. Ee, bir önceki sırada yeni örnek kurulumu yapmıştım. Eksiltmelerimizi artık iki düzün yanındaki iki haroşoda, yani şu noktalarda gerçekleştireceğiz. Yine haroşa ilmekleri düzden önceki ve ikinci düzden sonraki haroşa ilmekleri iki bir araya alarak bu sırada da on iki tane eksiltme yapmış olacağız. Yani toplam iki sırada yirmi dört ilmeğimizi eksiltmiş olacağız. Arka yüzde eksiltme yapmayacağız. Hep ön yüzlerde iki düzün yanındaki haroşa ilmeklerde desenimiz bitene kadar, yani şu şekli alana kadar buradaki desenimiz, yeni desenimiz, eksiltmemize devam edeceğiz. Desen boyunca tam dört kez eksiltme yaptım. İlmeklerim iki şişe ancak sığıyordu ve şu anda tek şişe indirgendi. Ancak desende gördüğünüz gibi görselinde hiçbir bozulma olmadı. Aslında benim şuradaki ilmek sayım yarıya indi. Bakın, ama görselde hiçbir bozulma söz konusu değil. Biz buna gizli artırma tekniği diyoruz. Yani eğer eksiltmeye ihtiyacımız varsa örgüde eksiltme noktalarını çok iyi tespit etmek lazım. Deseni hiçbir şekilde bozmadan ilmeklerimizi neredeyse tamamen sıfırlayabiliriz. Şimdi e, burada yine bir hile yapacağız. Desenimde yine değişme zamanı geldi.
İlmeklerde ve desende yer değiştirme yapacağım. Dolayısıyla yeni örnek dizeceğim. Yani iki örneği yer değiştirerek. Şimdi eksiltme noktamı yine her zaman gibi iki düz ilmeğin başında ve sonundaki ters ilmek olarak ayarlayıp bu sıramı yine devam ediyorum. Zaten iki arttırma sonra artık beremdeki ilmek sayısı tamamen azalmış olacak ve bütün ilmeklerimizi kapatacağız. İki yanı birleştirerek tepe noktasında kalan azıcık ilmeğimizi de büzeceğiz ve beremiz kullanılır hale gelecek. Desenimde yer değiştirme yaparken şu anda ilmek sayım azaldığı için sayılarda da yeni uyarlama yapmam lazım. Burada dikey olan örneğin üzerine yatay devam edeceğim. Yani e, burada düz olarak bütün ilmekleri düz olarak örüyorum. Burada geride kalan iki, dört, altı tane ilmeğimi de normalde şu deseni yaparken iki ters, iki düz, iki ters, iki düz, iki ters biçiminde on tane ilmek kullanıyorum. Ancak burada altı tane ilmeğim kaldı. Görseli bozmamak adına yine tersle başlıyorum. Bu kez iki ters, iki düz, iki ters biçiminde çalışacağım. Desenim şu hale gelecek. Ve zaten iki sıra sonra örgümü bitireceğim. Şimdi bu sırada da yine hem artırma yapıyorum, pardon hem eksiltme yapıyorum, hem de desenimde yer değiştirme, yeniden örnek dizme işlemini yapıyorum. Gördüğünüz gibi buradaki ilmek sayısı bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. Şöyle yapıyorum. Bu dikey örneğin üzerine tümden düz geçeceğim için yine başta ve sonda ters eksiltme değil, bu kez düz eksiltme yapıyorum ki gizli artı gizli eksiltme şeklinde olsun. Kapattım ve gördüğünüz gibi çok güzel bir bombe oluştu. Tepe noktada da o kadar küçük bir alan kaldı ki hemen burayı içinden iplik geçirerek büzeceğiz ve iki yanı birleştirerek beremizi bitireceğiz. Yalnız gördüğünüz gibi desenimizde en küçük bir sapma yok. Görselinde herhangi bir bozulma yok. Gerçekten çok harika bir bere çalışması oldu. Umarım faydalı olabilmişimdir. Başka örgülerde görüşmek dileğimle sevgiyle kalın, hoşça kalın. Ve lütfen abone olmayı, arkadaşlarınıza da önermeyi unutmayın.